mushaf abdestsiz tutulabilir mi? Suay, Bir Müslüman mushafı abdestsiz tutabilir mi? Cevap. Peygamber Efendimiz, Bekara suresinin, hayızdan temizleninceye kadar kadınlarınıza yaklaşmayın mealindeki 222. ayetiyle, Vakıa suresinin, Kur'an-ı Kerim'e temiz olanlardan başkası dokunamaz mealindeki 79. ayeti kerimesini açıklayarak buyuruyor ki, Kur'an'a ancak hadesten yani abdestsizlikten, cünüplükten, hayız ve nifastan temiz olan el değdirebilir. Hayızlı ve cünüp olan Kur'an'dan bir şey okuyamaz. Cünüple hayızlıya mescide girmek helal olmaz. Hayızlı kadın namaz kılamaz. Bütün fıkıh kitaplarında da Kur'an-ı Kerim'e cünüp ve abdestsizken dokunulamayacağı, cünüpken de okunamayacağı bildiriliyor merak Felah Haşiyesi ve bunun tercümesi olan Nimet-i İslam kitabında diyor ki, Cünüp namaz kılamaz, Kur'an-ı Kerim okuyamaz, Musafa ve ayetlere dokunamaz, Mescide, camiye giremez, Kabe'yi tavaf edemez, Abdestsiz olarak da namaz kılamaz, Tavaf edemez ve Musaf'ı tutamaz, Yani bir ayet bile olsa, Abdestsiz mushafa el süremez hayız ve nifaslıya yasak olanlar. 19 yılların batıl dininde olanlarla bazı mezhepsizler, kadın özel hallerinde yani hayızlı ve nifaslı lohusayken namaz kılar, oruç tutar ve Kur'an okur. Bunu kadınların iyiliği için yapıyoruz diyorlar. Hasta kadına bunları yaptırmak iyilik mi? İyilik, Allah'ın ve Resulünün emri neyse ona uymaktır. Allahü Teala bir işte anlaşmazlık olursa o işi Kur'an'a ve sünnete arz edin. Resulüm Kur'an'ı açıkla. Bilmiyorsanız alimlere sorun buyuruyor. Bu emirlere göre hayızlı, nifaslı şunları yapamaz. 1. Namaz kılamaz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki hayızlı kadın namaz kılamaz. İstihazalı, özürlü, hayzı bitince yıkanır, namazını kılar, orucunu tutar. Aşağıdaki hadis-i şeriflerde, istisnalar hariç, hayzın da cünüplük gibi olduğunu göstermektedir. Hayızlıyla cünübe rahmet melekleri yaklaşmaz. Hayız bittikten sonra ve sebepsiz guslü geciktirenlere rahmet getiren meleklerin yaklaşmadığı bildirilmiştir. Hayızlıyla cünüp kadının saç diplerine su ulaşıyorsa, guslederken örgülerini çözmesi gerekmez. Resulullah Efendimiz hanımına şu seccadeyi getir dedi. O da ben hayızlıyım deyince, hayzın elinde değil ya buyurdu. Demek ki hayızlıya bazı yasaklar var. 2. Oruç tutamaz. Hadis-i şerifte, hayızlıyken tutulamayan oruçlar kaza edilir. Kılınmayan namazlar affolur buyuruldu. Hayız ve nifas sebebiyle, Ramazanda oruç tutamayan kadınların, Öteki Ramazana kadar kazalarını geciktirebilecekleri de Resulullah Efendimiz tarafından bildirildi. 3. Kur'an okuyamaz. Hadis-i şerifte hayızlı ve cünüp Kur'an okuyamaz buyuruldu. 4. Mus'afa el süremez. Kur'an'a temiz olanlardan başkası dokunamaz mealindeki Vakıa Suresi 79. ayeti açıklayan Allah'ın Resulü buyuruyor ki: Kur'an'a ancak hadesten temiz olan dokunabilir. Abdestsizken bile musafa dokunulmaz. Dürer ve bütün fıkıh kitapları. 5. Camiye giremez. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, cülübe ve hayızlıya mescide girmek helal olmaz. Hayızlı duaları okur, ancak musallaya, namaz kırılan yere girmez. 6. Tavaf edemez. Hadis-i şeriflerde buyruldu ki, hayızlı Beytullah'ı tavaf edemez. Ancak veda tavafı affedilmiştir. Tavafta namaz gibi abdestli olmak lazımdır. 7. Cima edemez. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Sana kadınların ay halini sorarlar. De ki, o bir rahatsızlıktır. Hayız halindeki kadınlardan uzak durun. Temizleninceye kadar yaklaşmayın. Temizlendikleri vakitte Allah'ın size emrettiği yerden yaklaşın. Bekara Suresi 222. Ayeti Yahudiler hayızlıyla bir odada oturmaz, beraber yemek yemezdi. Eshab-ı kiram hayız halini sorunca, Resulullah Efendimiz bu ayeti okuyup, cima hariç her şeyi yapabilirsiniz buyurdu. Bir dinde reformcu, kadın özel halinde namaz ve oruç hariç birçok ibadeti yapabilir. Mesela Kur'an okuyabilir, mescide girebilir, tavaf yapabilir. Bu konular çoğunluğa rağmen birer müştehit olan İbn Kayyim, yani İbn Teymiye'nin talebesi, Zahiri fırkasından İbn Hazm ve felsefeci İbn Rüşd bunlara cevaz vermiştir diyor. Bu üç kişinin hiçbiri ehl Sünnet değildir. Böyle konuşmaları dinde senet olmaz. Sual: Naylonla kaplanmış olan musaf abdestsiz tutulabilir mi? Cevap Naylon kapağa yapışık halde değilse, naylon mushafın kılıfı olmuş demektir. Abdestsiz tutulabilir. Yani kılıf şeklindeyse tutulur. Cilt kapağına yapışıksa tutulmaz. Sual Arapça yazılar abdestsiz tutulur mu? Cevap Ayet değilse, sadece Arapça yazılarsa abdestsiz tutulur. Sual Kur'an'ı abdestsiz olarak alıp okuyabilir miyiz? Cevap: Ezbere veya elimizi dokunmadan bakarak okuyabiliriz. Dokunarak okumak her mezhepte böyledir. Okuması değil, dokunması haramdır. Sual: Kur'an-ı Kerim teyp kasetlerini de abdestli mi tutmalıyız? Cevap: Evet. Sual: Abdestsiz elif cüzü tutulur mu? Cevap: Evet, tutulur. Sual: Çocuğum musafı abdestsiz getirince bana günahı olur mu? CEVAP Olmaz. Fakat abdesti tutmaya alıştırmalıdır. SUAL Arapça kitapları ve sureler bulunan CD'leri, abdestsiz birine veya gayri-müslime vermek uygun mu? CEVAP CD'lere Kur'an-ı Kerim alınmışsa abdestsiz tutulmaz. Ama Arapça kitapları abdestsiz tutmak caizdir. Kitabı tutmak caiz olduğu gibi, CD'sini de tutmak caizdir. İhtiyaç varsa gayri-müslime de verilir ama Musafı vermek uygun değil. Sual: Namaz kitabı gibi içinde ayet-i kerime olan kitapları abdestsiz tutmak ve okumak caiz midir? Cevap: Evet caizdir fakat ayetlere elle dokunmamak gerekir. Sual: İçinde ayet yazılı olan tabağı kullanmak ve abdestsiz olarak tutmak caiz midir? Cevap: Abdestsiz olarak dışından tutulabilir fakat abdestsiz ayet-i kerimeye el sürülemez. Bu tabakla bir şey yemekte uygun olmaz, süs olarak kullanılabilir.